Nasıl geçti? İyi, hadi bakalım. Hoş geldin. Gel. Selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Sizden de Allah razı olsun.
Her vakit var olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldin. Hoş geldin delikanlı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş şöyle şuradan. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İsmiyle yaşasın inşallah. Çok geçmiş olsun. Bekletmeyelim.
Sizlerden de çok Allah razı olsun.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Emekleriniz çok geçti.
Sağ olasın. Sağ ol. Geçti yolculuk. İyi geçti. Önce otobüse geldiniz.
Onlar Ukrayna'dan.
Çok ben şadım, çok hursandım ben. Geldik, vatanımıza geldik. Neçə ildir nənə dədələrimiz gələmədi. Ha, biz geldik. Təşəkkürlər edərik biz padişahımıza. Ömrü uzaq olsun. Bütün bu Türk halkının başlığı, başında olsun padişahımız. Dedem vətən dedi, geçmedi gitti. Nenem sularından içmedi gitti. Yüreklerinde dertleri geçmedi. Belə kalmaz biz vətənə dönərik. Vətən səni ayrı yerdə quramam. Xoş könlümlə bu yerdə duramam. Sen anasın, heç kimseye veremem. Biz vətən, elbet biz vətənə gelirik.
Bugün e, Ukrayna'da e, savaş bölgesinde mahsur kalan e, Ahıska Türk soydaşlarımızın e, ülkemize tahliyesinde e, üçüncü gün. E, dün ve evvelsi gün e, iki kafileyi karşılamıştık. Bugün de üçüncü kafileyi karşıladık. E, onlar da sağ ve salimen e, Elazığ'a ulaştılar, Türkiye'ye ulaştılar. E, bu e, tahliyede Emeği geçen e, Dışişleri Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, Göç İdaresi'ne, AFAD Başkanlığı'na e, bir kere daha şükranlarımızı e, sunuyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, büyüklüğünün bir nişanesi bu tahliyeler. E, çok şükür e, sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. İnşallah yarın da e, bir kafile daha bekliyoruz. E, orada e, soydaşlarımız, e, buraya gelmek isteyen soydaşlarımız e, olduğu müddetçe onları e, sağ ve salim şekilde tahliye edeceğiz inşallah. E, okullar açılıyor, öğretmenler var. İnşallah.
Bunlar da